Merhabalar, Ayşe'nin Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir Tunus işi örgü modelinin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar şöyle bir yumak ipim var. Ben tek renk çalışacağım. Siz isterseniz renkli renkli de çalışabilirsiniz. Şöyle üç buçuk milim tığım var arkadaşlar. Siz battaniye yapacaksanız dört veya dört buçukla yaparsanız çok güzel bir yumuşacık battaniye elde etmiş olursunuz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. İşi yapıyoruz arkadaşlar. Tunus işinde zincirimizi oldukça alt kısmını bol çekmemiz gerekiyor ki böyle katlanma, toparlanma, yuvarlanma yapmasın. Şimdi şöyle bol bol şekilde zincirlerimizi çekelim. Ne yapacaksanız bundan çok güzel battaniye olur. Çok güzel patik oluyor arkadaşlar. Kenarlarına koyup önüne renkli renkli çiçekler ekleyebilirsiniz. Bu kadar zincir benim için yeterli. Zincirlerimizi bol bol çektik. Şimdi hemen birinci zincirden ilmeklerimi çıkarıyorum. Bu şekilde ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Tek sayı olacak şekilde arkadaşlar ilmeklerimizi çıkarıp tamamlayalım. Bu kadar ilmek benim için yeterli. Tek sayı şeklinde ilmeklerimi çıkardım. Burada toplamda on dokuz tane ilmeğimiz var. Şimdi bunları kapatıyoruz. Şöyle iki ilmeği beraber kapattım. Şimdi bu ilmekle şu ilmeği beraber kapatacağız. İki tanesini beraber kapattım. İkisini beraber kapattım. Şöyle kamera arkası yapmadan modelimi göstereceğim. Bir iki yerinde takılan abonelerimiz varmış. Zaten iki tane püf noktası arkadaşlar kenarlarında oluyor. Şu kenarı düzgün yaptık mı diğer kenarı zaten otomatikmen kendi ilerlemiş oluyor. Birinci sıramızı bitirdik. Şimdi modelimizi kuruyoruz.
Şimdi bunu uzattım arkadaşlar. Bunu atlıyoruz. Her zaman zaten bu baştakini tunus işinde örmüyoruz. Çünkü onun ilmeği bu. Buradan iki tane ilmeği beraber alıyorum. İki tanesini beraber aldım. Şöyle uzattım ilmeğimi. Çok da böyle sıkı örmüyoruz. Şimdi normalde böyle başını alıyoruz ama o şekilde almayacağız. Biz şöyle başını alıyoruz. Arkadan tığı getiriyorum. Şöyle alıyorum. Bunu da parmağımla tutuyorum. Tutmazsak öremeyiz. Yine iki tane daha beraber örüyorum. Tekrar şöyle tığımın başını alıyorum. Tekrar iki tane beraber örüyoruz. İki tane ördüğümüz için eksilme oluyor. Biz o eksilmeyi artırma atarak tamamlıyoruz. İlmeğimi aldım. Şöyle tutuyorum. İki tanesini beraber örüyoruz. Şöyle artırmamı aldım. İki tanesini beraber örüyorum. Arkadan tığıma ipimi öne alıyorum. Parmağımla tutuyorum. İkisini beraber örüyorum. Tekrar artırmamı attım. Şöyle ikisini beraber örüp tekrar tığımın başını ipimi alıp elimle tutuyorum. Şimdi iki tanesini ördüm. Bu kenarda arkadaşlar iki tane ilmeğimiz var. Bir, bir tane de burada var. İki. Şimdi artırmamızı mutlaka atıyoruz. Başını aldım. Hemen bunu tek ve buradaki sondakini de şöyle iki tane iplerden alarak burada bir tane ilmeğimiz var. Burada şaşırmayın. İki tane ilmeği düz olarak ördüm. Yine sayın arkadaşlar, on dokuza başladık ya, on dokuz tane burada ilmeğimiz olması gerekiyor. Şöyle sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz ve son ilmeğimiz on dokuz. Yine on dokuz tane burada bizim ilmeğimiz var. Şimdi yine hiçbir şey yapmadan iki iki kapatıyoruz. İkisini beraber kapattım. İkisini beraber kapatıyoruz. Şu ilmekle buradakileri beraber kapatıyoruz. Yalnız önce şu bunun önüne geçerse arkadaşlar önce bunu kapatıyoruz. Sonra başına aldığımızı kapatıyoruz. Bazen önüne gelmiş oluyor, ona dikkat edin.
iki iki kapatıp sıramızı bitirmiş olduk. Şimdi bir sonraki sıraya geçiyoruz. Şimdi püf noktası burada arkadaşlar. Kenarlarını iyi izleyin. Gerisi gelecektir zaten. Şimdi iki ile iki tane ilmeği beraber alarak başlamıştık. Burada iki tane ilmeği almıyoruz. Bir tane tek. Tek ilmek örüyorum. Bütün sırrı burası. Tek ördüm. Şimdi burada şöyle burada gördüğünüz gibi bir tane ilmeğimiz saklanmış. Bunu sakın unutmayın. Bunu alıyorum. Bunu da örüyorum. İkisini beraber ördüm. üç tane ördük gördüğünüz gibi. üç tane ördükten sonra tığımın başına ipimi alıyorum. İpimi aldım ve şimdi yine buradan ve karşıdan iki tanesini beraber alıyorum. Şöyle tığımın başına alıyorum, elimle tutuyorum. Burada gördüğünüz gibi bak ilmek var. Bunu unutmayın. Bununla diğerini şöyle beraber alıyoruz. Şöyle başına aldım. Tekrar başına aldım. İkisini beraber alıyoruz. Arkadan ipi öne alıyorum. Parmağımla tutuyorum. Şöyle beraber alıyoruz. Başına aldım. Bunun adı işkembe modeli arkadaşlar. Herkes farklı. Şimdi sona geldik. Burada iki tane boş örmüştük alt sırada. Burada iki tane boşumuz olmuyor. Çünkü orada tekle başlamıştık. Burada iki tanesini alıyorum. İki tane aldım. Mutlaka yine artırmamı alıyorum. Artırmamı aldıktan sonra burada bir tane ilmeğim var. Ve şöyle arkadaki iplerden de alarak kenarının düzgün ilerlemesini sağlıyorum. Ve bir tane kenar ilmeğim oldu burada. Diğer sırada iki tane vardı. Şimdi yine sayalım arkadaşlar. Şöyle sayıyorum. iki, şöyle sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Yine aynı şekilde on dokuz tane ilmeğimiz var. Yine iki iki kapatıyoruz. Kapatmada hiç sorun yok. iki tane ilmeği burada beraber kapattıktan sonra bu başındaki ilmekle bunu beraber kapatıyorum.
Şimdi iki sıra daha gösterince daha iyi anlayacaksınız. Şimdi ikili sıraya geçiyoruz. Yani başta yaptığımız modele geçiyoruz. Şimdi burada iki tane alıyoruz. İki tanesini beraber alıyorum. Yine ikili alıyoruz burada bu sırada. İkisini beraber aldım ve kapattım. Şimdi şöyle arkadaşlar hemen artırmamı alıyorum. Artırmayı her zaman iki tane aldıktan sonra yapıyoruz. Yani ikiliyi almadan artırmayı yapmıyoruz. İkili aldık şimdi artırmamı aldım. Buradaki hemen sıradaki ortada boşluk olması gerekiyor iplerimizi aldığımız yerin. Yani şöyle yan yana asla almayacağız. Yoksa işkembe modeli çıkmaz. Şöyle arada boşluğumuz olacak. Boşluğun bu tarafından ve diğer tarafından alıyoruz. Oradan da anlarsınız yanlış yaptığınız zaten. Şöyle bir kere daha alacağım. Ve hemen baş, tığımın başına ipimi aldım. Yine şöyle ikisini beraber alıp ilmeğimi çıkarıyorum ve başına ipimi aldım. İkisinden ilmeğimi çıkardım. Tığımın başına ipimi alıp elimle tuttum. Tekrar ikisini beraber alıyorum. Tığımın başına ipimi alıp tutuyorum. Şimdi burada sonda iki tane var. Başta da iki tane yapmıştık. Bu, bu sıranın tekrarını yapıyoruz şimdi. Şimdi artırmamı atıyorum. Burada iki tane boş ilmeğimiz var. Ördüm tek. Bunu da şöyle arkadaki iplerden alarak kenarının düzgün gitmesini sağlıyorum. İki tane de burada kenar ilmeğimiz olmuş oldu. Yine bizim on dokuz tane ilmeğimiz olması gerekiyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz. Her sırada saymanıza gerek yok. Ben sayıyorum ki nasıl gidişatı olduğunu anlayasınız diye. Şimdi bu sırayı da kapatalım. Bir sıra daha göstereyim. dört sırayı da göstermiş oluyoruz. Kapatması hep aynı arkadaşlar. Aynı şekilde iki iki kapatıyoruz. Yalnız önce ilmeği, sonra başına aldığımız ipi. Bazen bu ilmek bunun önüne geçiyor. Onu düzleyip ondan sonra kapatın.
Şimdi tek sırayla başlıyoruz. Tek alarak başlayacağız. Şöyle ilmeğimi uzattım. Buradan bir tane tek alıyorum. Tek aldım. Artırmayı atmıyorum. Çift aldıktan sonra her zaman artırmamızı atıyoruz. Gördüğünüz gibi zaten boşluğumuz var. Boşluğumuz varsa burada çift almamız gerekiyor. Yani bir bu taraftan bir de diğer taraftan boşluğu şöyle kapatıyoruz. Kapattım. Yine üç tane ördüm. bir, iki, üç tane örmüş olduk. Hemen şöyle tığımın başına ipimi alıyorum. Ve tekrar şöyle iki ilmeği alıp birleştiriyorum. İlmeğimi çıkardım. Başına aldım ve tekrar iki ilmeği beraber yapıyorum. Başına aldım. iki ilmeği beraber örüyoruz. Başına aldım. iki ilmeği beraber aldık. Başına aldım. iki ilmeği beraber aldık. Başına aldım. iki ilmeği beraber aldık. Başına aldım. Şimdi burada arkadaşlar iki tane ilmeğimiz var. iki tane ilmeği beraber alıyoruz. Orada tek başlamıştık çünkü. iki tane ilmeği aldım. Tek püf noktası burada arkadaşlar, iki taneyi aldıktan sonra yine şu başına aldığımız ipimiz. Bunu unutmayalım. Ve son kenar ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm ve yine on dokuz tane ilmeğimiz var burada. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Umarım anlaşılır olmuştur. Şöyle dört sıra anlattım arkadaşlar, anlaşılır olsun diye. Ben büyük bir parçada yapayım. Son bölümde görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar ben şöyle büyük bir parçada yapıp tamamladım. Bundan çok güzel battaniyeler yapabilirsiniz. Çok güzel patik yapabilirsiniz. Çok güzel hırkalar yapabilirsiniz. Çok güzel çanta olur bu modelden. Birçok yerde kullanabileceğiniz çok güzel bir model oldu. Bugün de beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.